Diğer bir kitap çalışmamız da Temel Esaslar. Evet, içeriği onun da yüzde doksan ölçüsünde bitti. Evet, bu neyi ihtiva ediyor peki? Temel Esaslar kitabı değerli arkadaşlar. Adı üzerinde temel esaslar. Yani bir Müslüman, Müslüman olduğunu söyleyen bir kimse neye ve nasıl inanması gerektiğiyle alakalı bir kitap. Öncelikle kendisini Müslüman olarak tanımlayan bir kişi mensubiyet duyduğu dini tanıması gerek. Bu din nedir? Buradan başlıyoruz. Yani İslam nedir? İman nedir? Kur'an nedir? Müslüman kime denir? Mümin kime denir? Tevhid nedir? Şirk nedir? Tağut nedir? Gibi İslam'ın bir Müslüman tarafından bilinmezse olmayacak olan temel esaslarını ihtiva eden kavramları bu kitapta derliyoruz. Rab nedir? İlah nedir? Allah aynı şekilde. Bunlarla alakalı, bu kelimelerle alakalı nasıl inanmamız gerekiyor? Nasıl bir bakış açımızın olması gerekiyor? Çünkü daha öncelerde burada sohbette söyledik değerli arkadaşlar.